Devam, rakibin önünde. Devam, senin önünde sağ. Sağ, geri sağ. Evet, sağında git. Git sağında, önünde şu an sağ. Evet.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin Darıca Balyanoz Eğitim Tesislerinde Görme Engelli Türkiye Kadınlar Futbol Şampiyonası düzenlendi.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Evet. Bar, bariyerlere geldik. Hemen iki Ece, iyisin değil mi kızım?
Oyuncu değişikliği, Denizli çıkan oyuncu yirmi numara, giren oyuncu on numara.
Kadınlar futbol oynarsa dünya yerinden oynar sloganıyla ilk kez gerçekleşen şampiyonaya, Yukatel Denizli Spor, Ankara Çankaya Belediyesi Görme Engelliler Spor Kulübü, Kocaeli Görme Engelliler Spor Kulübü Gölcük, Isparta Görme Engelliler Spor Kulübü, Ankara Yeni Mahalle Belediyesi Görme Engelliler Spor Kulübü ve Adana Görme Engelliler Spor Kulübü'nden elli altı sporcu katıldı.
Çok iyi mücadele etti rakiplerim, e, yönlendiriciler, kaleciler, herkes daha çok yeni, herkesin eline emeğine sağlık.
İlk Görme Engelliler Türkiye Şampiyonluğu ve e, bunu tarihte olması bizim için çok mutluluk verici.
E, sene iki bin yirmi beş yılında Hindistan'da Temmuz ayında e, Dünya Kupamız var. E, bu bizim için çok çok önemli. Uluslararası arenada ilk defa resmi olarak yer alacağız.
E, olanakları bize sunan Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımıza, belediyemize, e, bu olanaklar içerisinde bize destek olan bütün çalışanlara, hepsinin eline emeğine sağlık. Buradan şükranlarımızı sunuyoruz.
E, emeği geçen tüm arkadaşlarıma, e, kulüp yöneticine ve kulüp başkanıma teşekkür ediyorum.
Bu organizasyona katılan, katkı sağlayan özellikle paydaşlarımıza teşekkür ediyorum ve iki bin yirmi beş yılında düzenlenecek olan Dünya Şampiyonası'na Türkiye olarak hazırız. Orada da kupalarımızı ülkemize kazandıracağım.
Bayan sporcular, dört gün boyunca birinci olmak ve Dünya Şampiyonası için oluşturulacak milli takıma seçilebilmek adına mücadele etti.